Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zaman yönetimi hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bu videonun konusu da elbette ki zaman yönetimi taktikleri olacaktır. Çünkü zaman ve zamanı yönetmek aslında hepimizin e, çabalasak da başarılı olamadığı veya sürdürülebilir alışkanlıklara sahip olamadığı bir alan. Ertelemekle bir bağlantısı var. Ertelemekle ilgili video çekmiştim. İzlemediyseniz e, videolarımdan e, bakabilirsiniz. E, zaman yönetimine gelecek olursak yine aynı şekilde bir zamanlar, hatta ara sıra hala bunu yapıyorum. Zamanım yok, vaktim yok, işte buna zaman ayıramam, bu kadar vaktim yok dediğim çok fazla an oluyor. E, bu anlar çoğaldıkça e, yetiştireceğim şeylerin e, son teslim tarihleri veya yapmak istediklerim sürekli aklımın bir köşesinde kalıyor. Ve doğal olarak yirmi dört saat içerisinde e, hiçbir şey yapmamış oluyorum. E, peki bunu e, nasıl aşabiliriz ya da neler yapabiliriz? Ben ne yaptım? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Birkaç farklı yöntem var. Yani daha doğrusu birçok yöntem var. Fakat hepsi bize iyi gelmeyebilir. Benim uyguladığım ve hayatımda da faydasını gördüğüm birkaç bir şey var. Onlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle e, şunu kabul edelim. Hepimizin yirmi dört saati var. Evet, birileri bir şeyler yapıyor. Birileri bir şeyleri sürekli erteliyor. Belki siz de onlardan birisinizdir. Ama bir e, kıyasa girmek, kıyas çabasına girmek çok manasız ve bizi hep geriye atacak bir şey. Öncelikle bunu unutmamalıyız. Ardından e, ilk maddeye geçmek istiyorum. Bir şeyleri listelemek. Ama bu listelemekten kastım işte şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım değil. Ben bir gün içerisinde ya da ben her pazartesi ne yapıyorum? Sabah uyandığımdan akşam işte yatana kadar ne yapıyorum? Belki sabah uyanıp bir iki saat sosyal medyada takılıyor olabilirsiniz. Ee, yemek yerken o süre, e, o süre çok çok uzun olabilir sizin için. Ya da bir işi yaparken e, çok ağır yapıyoruzdur. E, o süre çok çok uzundur bizim için ve çok uzun geçiyordur. E, bu tip durumlarda tabii ki de zamanımızı yönetmemiz zor olacaktır. E, ne yaptığımıza bir bakalım. Sabahtan akşama kadar ne yapıyoruz? Hangi aktivitelere ve etkinliklere ne kadar vakit harcıyoruz? Öncelikle bunun bir listesini yapalım. Dijital olarak da bunun kaydını tutabileceğiniz uygulamalar var. Ee, onları aşağılara eklemeye çalışacağım. Ee, birkaç tane uygulama vardı. Benim de önceden kullandığım. Hatta biri vardı. Time Track olması lazım. Yine ekrana bir yerlere ya da aşağıya linkini eklerim. Dijital olarak da e, bildiğiniz hani bakkal hesabı olarak da kağıt kalem kullanarak bunu yapabilirsiniz. İlk adımımız listelemek olsun. Bu akan zamanları listeledikten sonra yapmamız gereken ikinci şey şu aslında.
Ee, tamam bunları biz yapıyoruz. İstesek de istemesek de Instagram'da vakit geçiriyoruz, yemek hazırlıyoruz, çocuğumuz varsa çocuğumuzla, okula gidiyorsak derslerimizle ilgileniyoruz. Peki bizim başka ne yapmamız gerekiyor? Ee, bir de ikinci bir liste daha tutalım. Benim gün içinde neler yapmam gerekiyor? Ders mi çalışmalıyım? Spor mu yapmalıyım? Kendime vakit mi harcamalıyım? Aldığım eğitimler, kurslar varsa onlara mı vakit harcamalıyım? Çocuğumla vakit mi geçirmeliyim? Bunları da listeliyoruz. Ardından şu iki listeyi kıyasladığımız zaman bir e, değişiklik, yer değişikliği yapmamız gerekiyor. Sabah uyanıp ben bir iki saat Instagram'da vakit geçirmenin yerine sporu koyuyorum. Ya da e, bulaşık yıkarken işte atıyorum yarım saat elli dakika bulaşık yıkıyorsam ya da çamaşır yıkıyorsam ya da başka bir iş yapıyorsam bunu birazcık daha minimuma düşürüp çocuğumla vakit geçiriyorum veya e, mesela örneğin YouTube için e, bir video çekiyorum ya da YouTube için e, bir senaryo yazıyorum. E, böyle bir değişiklik yaptığımız zaman en azından hem boş vakitlerimizi görmüş olacağız hem de istediğimiz şeyler için zaman atamış olacağız. Zaman atamak burada çok çok önemli. Çünkü bir şeyi o gün içerisinde yapacağım demekle şu saatte ya da şundan sonra, şu eylemden sonra yapacağım demek gerçekten çok çok fark ediyor. Ondan dolayı bence e, bu şekilde bir değişiklik yaparak kötü alışkanlıklar veya zaman emen, kötü alışkanlık demeyelim de zaman emen olayların yerine bizim için ihtiyacımız olan şeyleri koyabiliriz. Ardından üçüncü ve kritik bir soru geliyor. Sizin için günün en verimli zamanı hangisi? Benim için genellikle sabah, yani sabahla öğleyi bağlayan saat on on bir tarzı vakitler çok çok önemli ve verimli oluyor. Sizin için en verimli saatler hangileri? Sabah da olabilir, akşam da olabilir. Hiç fark etmez. Çünkü verimli vaktinizi belirlediğinizde o zamana yönelik çalışmış oluyorsunuz. En önemli işinizi, en çok efor sarf etmeniz gereken işleri en verimli vaktinize koyduğunuz zaman kendinizi daha yeterli hissediyorsunuz veya daha enerjik hissediyorsunuz. O vakit sizin için en uygun vakit olmuş oluyor. Çünkü bazen yaptığımız eylemlerle zaman çakışmayabiliyor. Bu da çok normal. Bir örnek vermek istiyorum. Ben sabah spor insanı değilim. Sabah uyanır uyanmaz spor yapmak kimisi için bir tutku, tutkuyken ben yapamıyorum. Sabahları enerjik olamıyorum. Bundan dolayı birazcık daha öğle vaktine veya akşamüstü vaktine kaydırmak benim için daha verimli olabiliyor. Siz de günün en enerjik vaktini belirleyerek oraya daha önemli veya en önemli işlerinizi koyabilirsiniz. Bir diğer maddemiz ise odaklanmak. Ee, odaklanmak gerçekten çok çok önemli. Çünkü bir işe e, kendimizi veremediğimiz zaman, e, full fokus odaklanmadığımız zaman maalesef ki işin süresi uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Yarım saatlik iş oluyor iki iki buçuk saat ve doğal olarak biz zamanımızı yönetememiş oluyoruz. Ee, çok uzun işlerden bahsetmiyorum. Hani bir işe verilecek bir süre vardır. Bir de o işi yaptığınız e, vakit vardır. Ondan dolayı hani bir işe on dakika veriyorsanız veya yarım saat veriyorsanız Daha da uzun sürmemesi adına odaklanmak gerçekten işe yarar bir yöntem olacaktır. Peki odaklanmak için neler yapabiliriz? Öncelikle birçok uygulama var bunun için. İşte ağaç diktiğiniz, o ağaçları dikip bir orman kurduğunuz ya da işte bir tavşan besleyip hani motivasyon olsun diye uygulamalar kullanabilirsiniz dijitalde veya tamamıyla dijital ortamdan elinizi ayağınızı kesip bildirimleri kapatıp işte uygulamaları sessize alıp telefonu komple sessize alıp uçak moduna alıp e, odaklanabilirsiniz. Ya da benim de ara sıra kullandığım Pomodoro tekniğini kullanabilirsiniz. yirmi beş dakika odaklanıp beş dakika mola vermek şeklinde. Böyle olduğu zaman hem kendimi yeterli hissediyorum hem de o yirmi beş dakikada gerçekten verdiğim yirmi beş dakikanın hakkını vererek işi bitirmiş oluyorum. Daha da uzatmıyorum veya bir işe e, belli bir zaman vermişsem e, onun çok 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 ötesine çıkmıyorum. Örneğin yirmi beş dakika vermişsem bir işe e, yirmi altı yirmi yedi dakika sürebiliyor ama elli dakika sürmüyor. Bundan bahsediyorum. E, böyle olunca da en azından e, istediğimiz vakitte işimiz bitmiş oluyor. E, dikkat dağıtıcılardan uzakta e, bir odaklanma gerçekleşmiş oluyor. Bundan dolayı odaklanma için siz kendinize en uygun yöntemi belirleyebilirsiniz. Uygulamalar dediğim gibi çok çok faydalı ama herkesin tabii ki de kendi yöntemi vardır diye düşünüyorum. Ve son olarak değinmek istediğim nokta minik adımlar ilkesi. Neden minik adımlar? Çünkü bazen işler gözümüzde o kadar çok büyüyor ki ister istemez üşeniyoruz. E, verdiğimiz tarihten fazla sürebiliyor. Yani yirmi beş dakika veriyoruz fakat elli dakika sürüyor ya da bir saat sürüyor gibi. Bundan dolayı minik minik adımlarla o adımlara zaman verirsek bizim için daha faydalı olacaktır. Örneğin YouTube senaryosu yazmak ve YouTube videosu çekmek. Ardından bu videoyu editlemek, düzenlemek ve YouTube'a atmak. Bunların hepsi e, bir baktığımız zaman hani dağ gibi işler diyebiliriz. E, ya da işte birden fazla iş var, nasıl yapacağım? İşte Allah bilir kaç saatimi alacak falan diye düşünüyorum bazen. Ama e, şöyle bir şey yaptığım zaman bugün sadece YouTube için bir senaryo yazacağım veya konuyu belirleyeceğim. İşte öğleden sonra videoyu çekeceğim veya yarın videoyu çekeceğim. Hafta sonu da işte cumartesi günü e, yine zaman atamış oluyoruz. Sabah yogamı yaptıktan sonra YouTube videosunu yüklemeyi düşünüyorum tarzında e, çok güzel bir zaman yönetimi yapmış oluyorum. Bu hani kendimden verebileceğim çok basit bir örnek. İşleri küçük adımlara ayırdığımız zaman hem başarmışlık hissiyatı oluşuyor. Evet, ben bugün kendime verdiğim sözü tuttum ve YouTube için video çektim diyebiliyorum. Hem de o işi yapmış oluyorum. Zaten yapacaktım veya yapmak istiyordum, yapmış oluyorum. Hem de E, zamanımı da yönetmiş oluyorum. Ben istediğim vakitte istediğim şeyi yaptım hissiyatı veriyor. Bundan dolayı minik adımlara ayırmak çok çok önemli. Biz bazen başladık mı işte bir şeyleri çok çok fazla hızlı bitirmek istiyoruz ya da hiçbir iş arkamızda kalmasın istiyoruz. Fakat bu doğru değil. İşleri üç dört parçaya bölebiliriz ya da işleri öteleyebiliriz başka bir güne. E, bu ertelemek e, sayılır mı diyorsanız e, şeye göre değişir bence yani hani o işten birazcık yapıyorsanız çok da ertelemek sayılmıyor bence. E, bölüp bölüp işleri yapınca en azından dediğim gibi bir başarmışlık hissiyatı, ben başladım, evet bir adım attım hissiyatı oluşuyor. Bundan dolayı minik adımlar ilkesi bizim için kaçınılmaz. Totale baktığımızda da zaten zaman yönetimi bunlardan oluşuyor diyebiliriz. Genel olarak toparlayacak olursak bahsetmek istediğim şey şu ki, küçük sürprizler dışında, yani örneğin o sabah uyandınız ve kendinizi hasta hissediyorsunuz veya çocuğunuz hasta veya okulunuzdaki dersler iptal oldu ya da aniden bir ders çıktı veya e, çat kapı bir misafir geldi. Bu tür durumlar dışında da zaman yönetimi bizim aslında bir nevi içsel disiplinimiz, disiplinimizle alakalı. E, bundan kastım şu şekilde: zamanımızı nasıl yönetiyoruz, neye ne kadar vakit harcıyoruz ve aslında bizim günlük akışımız neyken ne olmasını istiyoruz. Bu bizim için çok çok önemli. Bunu fark ettiğiniz an, o farkındalık zaten size geldiği an bir şeyler değişmeye başlayacaktır. Ee, boş geçirdiğiniz vakitler, ki boş da çok göreceli bir kavram tabii ki de. Boş geçirdiğiniz vakitler size anlamsız gelecek, sizi rahatsız edecektir ve siz de doğal olarak bir değişime gitmek isteyeceksinizdir. Bundan dolayı aslında bu saydığım maddeleri alışana kadar hayatınızda deneyin. E, hayatınıza e, sokmaya çalışın veya hayatınıza entegre etmeye çalışın ki bakalım nerede ne kadar vakit harcıyoruz, neye ne kadar zaman harcıyoruz ki ne kadarı bizi rahatsız ediyor. Belki de bu e, zaman harcamadan, yavaş hareket etmekten veya işleri uzatmaktan memnunuzdur. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Fakat ben bir şeylerin acele olmasını isteyen bir insanım. Çok çabuk bitmesini isteyen ve uzamasını istemeyen bir insanım. Bundan dolayı da e, aslında benim için bu saydığım maddeler çok çok verimli ve yararlı oluyor diyebilirim. Zaman yönetimi bu, bu kadardı. Bu konuda da çok fazla yazılan kitaplar var, işte podcastler var vesaire. Onları da dinleyerek, başka insanların tecrübelerini de göz önüne alarak aslında bu maddeleri oluşturdum. Sizin uyguladığınız, faydalı bulduğunuz yöntemler var mı? Veya siz zaman yönetimi için neler yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşabiliriz. Bugünkü video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.